Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te FIFA 17 paket açılımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi paketlerin içerisinde özel Ultimate Screams oyuncuları var. Cadılar Bayramı'na özel oyuncular. Her ne kadar biz kutlamasak da bundan faydalanıyoruz. Paketlerimde 15 tane paket var. Bunlar nereden geldi diyecek olursanız hepsi draft'tan kazanılan paketler arkadaşlar. Bayağı bir paket var. 15 tane paket var. Eğer bakın ilk 7 paketi açacağım. Eğer güzel bir oyuncu çıkarsa bölümün sonuna geleceğim. Diğer 7 pakette başka bir videoda açacağım. Zaten geç saatler, iyi bir şey çıkarsa nasıl bağırırım, nasıl ederim bilmiyorum ama sadece tepkilerime kulak verebilirsiniz. Tabii niye hayal kuruyorum bilmiyorum. Bir önceki videoda yaklaşık 110.000 coins, yani 110k harcadım, hiçbir şey çıkmadı. Başlıyoruz, zaman kaybetmeyelim. İlk paketimiz altın paket, içinde 12 tane öğe var. 10'u altın, biri nadir. Hadi bakalım başlıyoruz, bakalım hangi oyuncular gelecek. Evet, bir değerli oyuncumuz var Hertha Berlin'den. Brooks. İlk paketimiz çöp çıktı. İlk paket çöp çıktı arkadaşlar. Bunların hepsini kulübe gönderiyorum. Gönder gitsin. Hiçbir şeyle uğraşmayacağım. Hemen gönderiyorum hepsini. İkinci paketimiz premium altın paket. 12 öğe, 10'u altın, bu sefer 3'ü nadir. 7500'lük paketler bunlar. Hadi bakalım. Açıyoruz. Haydi oğlum. Haydi güzel bir şey gelsin defansif orta saha. Manchester United. Carrick. Patlıyor. Yani paketlerin patlaması var ya, bütün binayı ayağa kaldıracak derecede. Defansif orta saha Carrick kaça gidiyor acaba? Varmış ama. Varmış bu hesapta Carrick'imiz. O yüzden bunları, şu ikisini, olanların hepsini transfer listesine göndereceğim. İşaretleri transfer listesine gönder. Hiç bakmaya gerek yok. Bunları da doğrudan kulübe gönderiyorum. Premium altın pakete giriyoruz arkadaşlar. Yine aynı. Uruguay stoper. Evet. Coates diye bir oyuncu çıktı. Bayağı bir sesi kısmam lazım yalnız ya. Gecenin bir vaktinde patlıyor inanılmaz derecede. Evet, 1000 jetonumuz var. Bunları da öğeyi kullanalım direkt. Jetonlarımız artsın. Bunların hepsini kulübe gönderiyorum. Önemli olan Scream oyunculardan çıkarmak. Kim kaça gidiyor onlara bakmıyorum. Premium altın paketle devam ediyoruz. Şöyle bir havai fişek patlaması. İspanya defansif orta saha. Iturraspe. Sadece bu kaça gidiyor ona bakacağım.
Kulübe gönderdim yanlışlıkla. Manchester United'ın forması var. Aa, logolar gelip duruyor. Bunu transfer listesine gönderiyorum. Logolar gelip duruyor diyorum. Jetonlar gelip duruyor. Güzel. 1000 1000 1000 gelsin. Hadi bakalım. Bunların da hepsini kulübe gönderiyorum. Devam ediyoruz paket açmaya. İleride çok yüksek paketler var. Evet. O paketlerden biri. Nadir altın paket. 12'si de altın. 12'si de nadir. Açıyoruz. Hadi bunların içerisinden güzel bir şeyler gelsin. Yakın. Aha. Inform geldi arkadaşlar. Orta saha. Suarez. Bir inform geliyor. Ben sevinemiyorum arkadaşlar. Gecenin bir vakti vallahi. Bu informa sevinmeli miyim bilmiyorum ama. Inform oyuncu açtık. Bu çocuk niye bu kadar tepkisiz demeyin sonra bana. Hemen bu inform Suarez'in değerine bakmak istiyorum. Transfer pazarına ekle, fiyat karşılaştır. Yani çok da sevinilmezmiş. Bir 15.000'e gider herhalde. Neyse, bir inform oyuncumuz oldu. Ömer Toprak çıktı. Kaça gidiyor? Transfer pazarına ekle. Fiyat karşılaştır. Düşük. 1200, 2000. Bir de Hese çıktı. Bunu da PES'ten hatırlıyorum sanırım. Şunu direkt listeye gönderelim. Bunların hepsini de kulübe gönderiyorum. Devam ediyoruz nadir paketlerimize. Ben buraya müzik koyuyorum. Biraz çıldırayım. Bak çok güzel bir oyuncu çıkacak. Demedi demeyin. Çok güzel bir oyuncu çıkacak. Hadi. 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 <laughs> Valero geldi. 83'lük ofansif orta saha. Severim Valero'yu. Abi orta saha oynayıp da kel olan bir futbolcu varsa güzeldir. Yani ben Veron, bugüne kadar Veron'la yattım kalktım. Veron'la büyüdüm. Olabilir. Böyle oyuncuları ben çok seviyorum. Hemen bakalım. Kaça gidiyor Valero? Transfer pazarını ekle, fiyat karşılaştır. Oo, yo ne o? <laughs> İlk 4-5 teklifi görünce 20.000 zannettim ama 1000'e gidiyormuş. Tamam. Şu sanki değerli gibime geldi. Fiyat karşılaştır. Yani Valero'dan daha iyiye gittiği kesin. Bir tane, iki tane oyuncumuz varmış. Şunları hemen transfer listesine gönderiyorum. Kopyası olanları. Bunları da kulübe gönderiyorum. Tüm öğeleri kulübe gönder. Nadir altın paketlerimizde devam ediyoruz. Haydi bakalım. Onlar bize gülümsüyor eşliğinde. Pekler bize gülümser mi? Junuzovic. Pekler bize gülümsemedi. Klopp geldi. İki tane oyuncumuz daha var. Kopyadan. Bunları gönderiyorum kulübe. Çok güzel ya. Şu kartlar da çok değerli. Gönder gitsin. Tüm öğeleri kulübe gönder gitsin. Nadir altın paketle devam ediyoruz. İleride mega paket var. Nadir altın paketle devam ediyoruz arkadaşlar. Ya da vazgeçtim. Tek video yapıyorum. Defansif orta saha Paris Saint Germain. Matuidi geldi. 86'lık bir oyuncu geldi arkadaşlar. Yalnız bunun arkadan dolanması lazımdı. 86'lık oyuncu.
Kaça gidiyorsun? Luis Gustavo geldi. Kaça gidiyorsun abi? Vay vay vay, 30 binlik bir oyuncu geldi bize. Güzel. Tamamdır. Matuidi geldi. Neyse listeye eklemeyeceğim. Luis Gustavo'ya bakayım. Kaçlık? Fiyat karşılaştır. Yani aralardan en iyi paket geldi arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi. Bir Matuidi kazandık. Hepsini kulübe gönder gitsin. Daha sonra onları okuturuz. Devam ediyoruz nadir paketlere. Kaç paketimiz kaldı? Nadir altın, nadir altın, mega paket, mega paket, nadir oyuncu paketi, premium altın oyuncu paketi, premium altın oyuncu paketi. Herhalde evet 7 paketimiz kaldı. Nadir altın pakette devam ediyorum. Benim şov yapmam lazım ama kendimin dışına çıkamıyorum, biliyor musunuz? Kafayı sıyırmam lazım. Parejo. Parejo varmış zaten Valencia'da. Bir bak bakalım Valencia'da kaça gidiyor, ayıp olmasın. Bakalım. 750. Hepsini gönderiyorum. Parejo ile beraber Moya çıktı. Bunları da transfer listesine gönderiyorum. Hepsini kulübe gönderiyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar paketlerimize. Nadir altın paketimiz var, bir tane daha açıyoruz. Gözümü kapatıyorum. Haydi çocuklar. Haydi oğlum. Screams geldi. Kim geldi? Mario Gaspar geldi ama olsun, bir Screams oyuncusunu açmayı başarıyoruz. Kaça gidiyor acaba? Vallahi bu sefer pek bize gülümsedi. Bakın şu kartın duruşu bile güzel ya. Arkadaşlar Scream oyuncu açmayı başardık. Transfer pazarına ekle. Fiyat karşılaştır. Oho, 36.500. Ama hemen allar hep 60.000'e kadar. Bunlar çıkar herhalde. 40.000 50.000'e gider Mario Gaspar. Çalsın müzik ya. Süper oldu arkadaşlar. Hakkımızı alıyoruz sanki. Bir tane Donsah var. Bunu da kulübe gönderiyoruz. Şunların hepsini, tümünü hızlı sat diyorum. <laughs> Tabii ki öyle bir şey demiyorum. Mario Gaspar. Vay adamım. Vay Scream. Arkada bakın kaburga kemikleri var adamın. Tümünü kulübe gönder. Bu iş karlı iş. Arkadaşlar bol bol drafta girin. Vallahi bakın, özellikle bilgisayarda oynuyorsanız bir sürü hileci var. Tur atlayabiliyorsunuz hızlıca. Mega paketimiz var. Aslında bir tane Scream oyuncu açtık. Bunları da ayrı bir bölümde kaydetmek istiyorum. Evet. Bunu ayrı bölümde kaydetmek istiyorum arkadaşlar. Affınıza sığınıyorum. Bakın YouTube'da video çekmek o kadar kolay değil. İki video olsun. Zaten birinde Scream oyuncu çıkarmayı başardık. Bunları da bakın, bu özel paketleri çok daha değerlilerini Diğer videoda çekeceğim. Diğer videoda açacağım daha doğrusu. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Hemen arkasından gelecek. Yani iki video yaptım diye üzülmeyin. Hemen aynı anda ikisini de yayınlıyorum. Yüklenin arkadaşlar beğene. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı kepte kalın. Hoşça kalın. Kim geliyor arkadaşlar? Merakla bekliyorum. Haydi. Uçan kafa atan kim olabilir? Tevez. Bu Tevez. Oo, Lionel Messi. Arkadaşlar bu nadir bulunan bir şey mi bilmiyorum ama Lionel Messi çıktı bize.
Challenge here.
Alex vur.
Well, still level pegging here thanks to the goalkeeper's save.
Lan. Atak devam edecek.
The best keepers step forward at the most.
Alex sıyrıldı. Vur da gol olsun. Vur da gol olsun. Alex de Souza Show. Dakika 90 artı 2. Belki de 3. Belki de 4.